Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim de bugün bir berbere gideyim dedim abi. Berbere bir gittim. İçeride sıra var. Tıklım tıklım. Berbere baktım, maske takmamış. İçerideki tiplere baktım abi, onlarda da maske yok. O zaman dedim ki bu berber işi sakat iş birader be. Bu berber işinden biz bir süreliğine bir iptal edelim. Erteleyelim işte arkadaşlar. Böyle. He, gel gelelim şimdi işin trajikomik tarafına. Ben bütün bunları gündüz yaşarken, berberlerin bu hallerini görürken akşam eve geliyorum. Akşam bile değil, öğleden sonra işte 7 haberleri falan filan. Bir de ne göreyim? Uşak'ta 26 berberin korona testi pozitif çıkmış. Uşak Valiliği çağrı yapmış ve bu adamlara test yapmış. Bunlardan 26'sında pozitif çıkmış. Yani Covid-19 pozitif çıkıyor. Şimdi düşünüyorum. Ne yapmam lazım? Sanırım saç, sakal, papaz böyle gezeceğiz bir süre. Sakal tıraşımı kendim olabiliyorum. Keşke saç tıraşını da kendim olabilseydim. Ama olamıyorum abi. Ne yapacağız bilmiyorum. Dermişim, ortalığı germişim. <laughs>